Bursa'da altmış iki yaşındaki kadının hayatını kaybettiği trafik kazasının güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Talihsiz kadının yakınları kazayla ilgili tutanağın tek taraflı tutulduğunu iddia etti.
Bursa'da yolun karşısına geçmeye çalışan yaşlı kadın otomobilin altında kaldı.
Araba vardı karşıda park halinde. Oraya geçiyordu. Arabada da bir mont veya da ceket unuttuydu. Onu almaya geçiyordu buradan karşıya. Onun için buradan geçerken vuruyor.
Yunuseli Mahallesi Fuat Kuşçuoğlu Caddesi'nde dokuz Ekim'de meydana gelen kazanın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. altmış iki yaşındaki Ayşe Ün kaldırıldığı hastanede bir hafta süren yaşam savaşını kaybederken yeğeni Hakan Balı'nın iddiaları dikkat çekti.
Otobüsün arkasından çıktı diyerekten e, yanlış bir ifadede bulunuyorlar. Hiç otobüs motobüs yok ve araba çok hızlı. Frene bastı, durma imkanı yüksek. Veyahut da yavaşlasa zaten kazademiz karşıya geçmiş bulunacak.
Tutanağın tek taraflı tutulduğunu iddia eden Balı, olayın peşini bırakmayacaklarını söyledi.
Burada arabanın hasar kaydı tutuluyor ve kazanın kaydı tutulmuyor. Halamın kızı burada ilk gören e, kazayı o ve onun e, canlı olarak görüyor, ifadesi alınmıyor. Şikayetçiyiz çünkü hiçbir bizden tutanak ne bileyim ifade gelinip alınmadı.